Herkese merhaba. Ben Uşak Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Genel Cerrahi Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Ayberk Dursun. Bugün kolon yani kalın bağırsak kanserleri ile ilgili ufak bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Kalın bağırsak kanserleri vücudumuzun en sık görülen kanser türleri arasında yer almaktadır. Sindirim sistemini ise en sık görülen kanser türü kolon yani kalın bağırsak kanseridir. Kolon kanseri risk faktörleri arasında ileri yaş, ailede kolon kanseri varlığı, alkol sigara kullanımı, obezite, sağlıksız beslenme, hareketsiz bir yaşam tarzı ve kolon kanserine neden olabilecek çeşitli hastalıklara sahip olmak gibi risk faktörleri sayılabilir. Kolon kanserinin belirtileri arasında son zamanlarda gelişen dışkılama alışkanlıklarında değişiklik, kabızlığa yatkınlık, ileri dönemlerinde kabızlığa eşlik eden kusma, kilo kaybı, karında şişkinlik ve gerginlik hissi, makattan spontan kanamalar sayılabilmektedir. Ayrıca kalın bağırsakların makat bölgesine daha yakın kısmında yerleşen kanserlerde halk arasında keçi pisliği şeklinde büyük tuvalet yapma şikayeti tarif edilir. Daha ince şekildeki dışkılama da bize kalın bağırsak kanserinden şüphelendiren faktörler arasında yer almaktadır. Kolon kanseri aslında önlenebilen, basit tarama testleriyle kolaylıkla erken evrede tanı konabilen bir hastalıktır. Bir kanserin tarama yöntemleriyle önlenebilmesi elimizi güçlendiren en büyük avantajımız arasında yer almaktadır. Gaytada gizli kan taramaları, basit tuvalet örnekleriyle büyük tuvaletimizde görülen mikroskopik kanların fark edilmesi durumudur. Diğer tarama yöntemimiz kolonoskopidir. Kolonoskopi eski kitabi bilgide 50 yaştan sonra önerilmekle birlikte günümüzde kolon kanserinin çeşitli risk faktörleri nedeniyle daha erken yaşlarda görülmesi sebebiyle 45 yaşa kadar çekilmiştir. 45 yaştan itibaren kolonoskopik taramalarımızı yaptırmayı ihmal etmemeliyiz. Kolon kanseri toparlayacak olursak eskiden daha ileri yaşta görülen, günümüzde çeşitli risk faktörlerinin etkisiyle daha erken yaşlara çekilmiş olan, basit tarama testleriyle kolaylıkla önlenebilen veya engellenebilen, erken evrede tespit edilebilen, tedavisi cerrahi olarak mümkün olan bir hastalıktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.